Şimdi U dönüşü nasıl yapılır onu izleyeceksiniz. U dönüşüne girmeden önce burada duruyoruz. Sınav görevlileri iniyor aşağıya. Dışarıdan ben bir çekim yapayım. Adayım da bu arada U dönüşünü yapsın. Evet, gördüğünüz gibi sol sinyalini yaktı. Düz bir şekilde gidiyor. Buradaki orta dubaya geldiğinde direksiyonu komple sola kırdı. Karşıdaki dubalara değmeden durdu. Direksiyonu tam sağa çevirdi. Geri vitesine aldı. Geri geri geliyor. Dönebilecek bir boşluk kadar geri geldiğinde direksiyonu tekrar sol yapıp şu alandan dışarı çıkacak şimdi. Evet, gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde U dönüşünü yapmış oldu.